Herkese merhaba, güneşli günlerime hoş geldiniz efendim. Bugün günlük vlog çekmeyeceğim, çok güzel bir konuyla geldim. Birkaç tane hamile arkadaşım var ve onların bana sıkça sorduğu sorular var. Ne almalıyız? Bebeğimize ne almalıyız? Ben de bunun üzerine bir çalışma yaptım. Sadece benim arkadaşlarımın değil, eminim birçok kişinin merak ettiği şeylerdir bunlar. Merak ettiği sorulardır. Herkesin sorusuna cevap vermek için hem de faydalı bilgiler verebileceğimi düşündüğüm için böyle bir video çekmek istedim. Unutmamak için de şöyle not kağıdına tek tek sıralayarak notlarımı aldım. Biliyorsunuz bebek ürünleri, çocuk ürünleri çok pahalı ve hele ki ilk hamileliğinizse, ilk bebeğinizse kafanız o kadar çok karışıyor ki her kafadan bir ses çıkıyor. Kimisi onu al diyor, kimisi bunu al diyor, kimisi ben bunu aldım çok memnun kaldım diyor. Bir bakıyorsunuz 2 ay sonra o memnun kaldığı ürünü değiştirip yerine başkasını aldığını görüyorsunuz. Ve bunlar gerçekten insanı bayağı yıpratan şeyler. Ben hamileliğim boyunca 9 ay boyunca güneşe hiçbir şey almadım diyebilirim. Kıyafet hariç. 9 ayın sonunda, yani 9 ayın sonunda demeyeyim de güneşin doğmasına çok yakın 1-2 hafta kala kafamda tasarladığım ve emin olduğum, çokça da araştırdığım belli başlı birçok şey aldım, ürün aldım. Ve şu an Güneş 10 aylık, bu ayın 15'inde 10. ayına girecek. 10 aylık diyelim, 9,5 aylık. İnanın hala o aldığım şeyleri kullanıyorum ve büyük bir ihtimalle Güneş 2-3 yaşına gelene kadar o ürünleri kullanacağım diye düşünüyorum. Ben şundan yanayım, bir kere alayım, devamlı kullanayım. Çünkü dediğim gibi zaten bebek ürünleri çok pahalı. Her ay ya da her 2-3 ayda bir almak istemiyorum. Bir kere alayım ama doğru alayım diye düşündüm. Çok uzatmayacağım, çok konuşmayacağım çünkü biliyorum ürünleri merak ediyorsunuz. Hemen aldığım ürünlere geçiyorum. Birinci sırada reflü yastığı var. Bunu arkadaşlarım ben aldığımda Instagram'dan paylaşmıştım reflü yastığı aldım diye. İnanın beni taşa tuttular. Niye aldın? Çok gereksiz, fuzuli para harcamışsın. Çocuk onda yatmıyor bile vesaire vesaire. Her çocuk çok farklıdır. Lütfen ben kendi kızım için konuşuyorum. Sizin çocuğunuz, bazı çocuk var ki kendi beşiğinde bile yatmıyor. Annesinin babasının koynunda yatıyor. Annesinin babasının yatağında, yani yetişkin yatağında yatıyor. Kendi bebek yatağında bile yatmıyor. O yüzden her çocuk farklı olduğu için ben kendi kızıma aldıklarımı ve kendi kızımın rahat kullandığı şeylerden size bahsetmek istiyorum. Ben memnun kaldım ama belki de sizin çocuğunuz memnun kalmayacak, bilemiyorum. Yine de fikir olsun size.
Reflü yastığıyla Güneş inanılmaz rahat etti. Zaten Güneş ilk doğduğunda, bilmiyorum size o şekilde yaptılar mı ya da şu an hamileyseniz bilmiyorum yapacaklar mı. Bebek yatağı biraz böyle meyilliydi. Yani böyle çok dümdüz bir yatak değildi. Baş kısmı şöyleydi. Yani reflü yastığı gibiydi. Ve Güneş onda çok rahat yattı. Zaten doktorumuzun da ve hastane hemşiremizin de önerdiği dümdüz yatırmamamız gerektiği. Çünkü emziriyoruz ve düz yatırdığımızda kusabiliyor. Zaten sırt üstü yatırmamak gerekiyor. Öne ya da yan yatırdığımızda bebeğin midesinin bulanmaması için ya da kussa bile tehlikesi olmaması adına reflü yastığı almamız gerektiğini söylemişti zaten doktorumuz. Ben hamileyken almıştım ve Güneş sanırım onu 3 aya kadar kullandı. Çok da rahat kullandı ve Güneş'in hiç reflü sıkıntısı olmadı. İkinci sırada hayat kurtaran Sealing var. Aman Allah'ım, o nasıl bir ürün. <gasps> Ne olursunuz alın, yalvarıyorum alın. Böyle bir ürün yok. Yani ben bunu tasarlayan bayana o kadar yazışıyorum, bir türlü ismini sormadım. Videomu izliyorsa eğer inşallah ismini öğrenebilirim. Ben internetten aldım. İnternetten can havliyle buldum bu ürünü, aldım. Yani memnun kalır mıyım kalma. O kadar çaresizdim ki Güneş 3 ay boyunca hiç uyumuyordu. İnanın hiç uyumuyordu. Hep gözleri fal taşı gibiydi. Ağlayan bir bebek değildi. Asla ağlamıyordu ama uyumuyordu. Gerçi hala öyle uyumuyor. <laughs> Güneş hiç uyumuyor. Hep oyun istiyor. Hep agu gugu kendi kendine sırıtıyor, bir şeyler yapıyor. Maşallah, ama kesinlikle uyumayan bir bebekti. Artık böyle yani 72 saat hiç uyumadığımı biliyorum. Şu koltukta 72 saat boyunca zaman geçirdiğimi çok net hatırlıyorum. Ve o gün ikinci çocuk yapmayacağımı yemin etmiştim. <laughs> Çok çaresiz günler geçirdim. Tek başına bebeğini büyüten anneler beni iyi anlarlar. Uzun lafın kısası ben o gece can havliyle, bu arada bizim bir kangurumuz var ama kanguru yeni doğan için uygun değil. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Hatta şu an bütün ürünleri buraya koymam imkansız olduğu için ben ürünlerin resimlerini şurada paylaşacağım. O kanguruya da geleceğim birazdan. Uzun lafın kısası ben bu sealing'i buldum. Hemen sipariş verdim. Çok çabuk geldi. Onu kullandım, taktım. İnanır mısınız 5 dakika sonra Güneş uyudu. O gün bugün Güneş kesinlikle onsuz uyumuyor. Hatta şuraya Güneş'in bir resmini koyacağım. Dün gece çektik onu. Güneş'e dedim ki Güneş hadi artık uyuyoruz anneciğim dedim. Güneş sealing'ini odadan getirdi, böyle sürükleye sürükleye yürüteciyle birlikte sealing'ini getirdi. Çok güldük. Hatta bu sealing'i aldığımız bayana da bakın geliyor benimki diye resmini de göndermiştik. Bunu da buradan kesiyorum.
Çok uzatmayacağım. Çünkü çok sıkıcı olabiliyor bazen videolar. Ben de seyrederken çok sıkılıyorum, ileri sarıyorum. Bu sefer öğrenmek istediğim püf noktaları atlıyorum, olmuyor. Kestim, üçüncüye geçiyorum. Kanguru. Soloman Baby Kanguru aldım ben. İlk doğan, yeni doğan bebek aparatlarıyla birlikte. Güneş ilk doğduğu günden beri ben onu kullandım. Hastaneye giderken biliyorsunuz ilk haftalar sürekli doktor kontrolüne gidiliyor vesaire ya da markete gidiliyor, bir yere gidiliyor. Bir de ben Güneş'i her gün yaz, kış, kar, yağmur demeden Güneş'i mutlaka dışarı çıkarttım. Sardım, sarmaladım. Güneş normal temiz hava alsın diye. Sürekli onu kullanıyordum. Sling'den önce onu kullanıyordum. Ve onu çok severek kullandım. Gerçekten diğer markaların ana kucakları öyle mi bilmiyorum ama Soloman Baby ana kucağını kesinlikle tavsiye ederim. İnanın 3 saat 5 saat güneş göğsümde olmasına rağmen asla ne bel ağrım oldu ne sırt ağrım oldu. Onu ben 360 derece olanını almadım. Koronadan dolayı bebeğin yüzü dışarı dönsün istemedim. Ama hem sırt çantası olarak sırta takabiliyorsunuz hem göğsünüze takabiliyorsunuz. Buraya da zaten resmini koyacağım. İnanılmaz keyifle kullandığım, hala da hali hazırda kullandığım ana kucağıdır. Hem Sling'i kullanıyorum hem onu kullanıyorum. Güneş artık biliyor. Ana kucağını kullanıp kanguruyu kullanıyorsam eğer, pembe olanı kullanıyorsam eğer dışarı çıkıyoruz demektir. Sling'i kullanıyorsam eğer Güneş uyuyacak demektir. Zaten hemen uyku moduna geçiyor Sling'i görünce. Kangurudayken de etrafı seyrediyor. Biliyor yani, işini biliyor. Ana kucağı. Ana kucağını arkadaşım aldı. Güneş'e hediye olarak aldı. Allah razı olsun. İyi ki almış. Gerçekten o da çok hayat kurtardı. Güneş yanımda olduğu süre içerisinde ben hep ona yatırdım. Onun böyle minik minik sallanma şeyi olduğu için hafif hafif onu da sallayabildim. Yani Güneş'i ben emziriyordum ama sütüm yağsız olduğu için Güneş ne yazık ki doymuyormuş. Ben hem emzirip hem de mama veriyordum Güneş'e. Onunla mama vermek çok daha kolay oluyordu. Onu da severek kullandım. Onu da tavsiye ederim. Onu da 6 aya kadar kullandım. 6 aydan sonra Güneş artık hareketlenmeye, emeklemeye başlayınca orada durmak istemedi. Birkaç kere böyle ayağa kalkma atağı yapınca ben onu korktum ve onu kaldırdım. Düşer diye. Araç koltuğu ve ana kucağı. Şu pusetlerin yanında satılan ana kucakları var ya, şuraya zaten resmini koyacağım. Ben onları ayrı ayrı aldım. Çünkü travel sistem bebek arabası almadım. Konumuz o değil. Ona geleceğim birazdan. Bu da hayat kurtarıyor. Güneş şu anda 9,5 aylık. Biz hala bunu kullanıyoruz.
Ne zamana kadar kullanacağız bilmiyorum. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Gerçekten hayatımı kolaylaştıran bir şey diyebilirim. Ben burada evimde Güneş'i ona oturtturuyorum. Kemerini, her şeyini bağlıyorum. Hop arabaya bindiriyorum. Güneş zaten marşa basar basmaz uyuyan bir çocuk. Biliyorsunuz, takip edenler biliyor. Atıyorum restorana mı gidiyoruz, kafeye mi gidiyoruz, bir yere mi gidiyoruz? Hop hemen onunla birlikte alıyorum. Güneş hiçbir şekilde uykusundan uyanmıyor. Onunla birlikte alıyorum ve restorana gidiyorsak, kafeye gidiyorsak direkt sandalyeye yanıma koyuyorum. Hiçbir şekilde konforu bozulmuyor. Ya da misafirliğe mi gidiyoruz? Hemen Güneş zaten yine uyuyor oluyor genelde. Hemen oradan çıkartıyorum. Onunla birlikte alıyorum. Misafirliğe de gidiyorsak hemen koltuğa yanıma onu oturtuyorum. Gerçekten, gerçekten, gerçekten o da hayatımı kurtardı diyebilirim. Onu da almanızı tavsiye ediyorum. Ana kucağı dedim, araç koltuğu, bebek arabası. Bakın en önemli konu bu bence. Kesinlikle araştırmanız gereken en büyük detay bu. Ben inanır mısınız hamileliğim boyunca hep bunu araştırdım. Güneşin doğmasına son bir hafta kala aldım ben bunu. Chico'nun baston arabasını aldım. Şuraya koyacağım. Zaten bizi takip ediyorsanız mutlaka bilirsiniz. Bizi genelde Güneş'in bebek arabasından tanıyorlar yolda. Aa siz işte Güneşli Günler değil misiniz falan diye bebek arabasından tanıyıp yanımıza geliyorlar. Bebek arabamız mimlendi. Buraya da koyacağım. Zaten yine görürsünüz. Biz baston aldık. Yeni doğandan beri kullanıyoruz. Yani ilk güneş doğar doğmazdan beri ben hep onunla kullandım. Güneş doğar doğmaz kullandığımda ben onu yatarak kullanıyordum. Yatay şekilde kullanıyordum. Ya da böyle bir kademe kaldırarak kullanıyordum. Kesinlikle bebeklerin zaten oturması yasak biliyorsunuz. O şekilde kullanıyordum. Güneş ay atladıkça, yani 3, 4, 5 aylara geldikçe yavaş yavaş ben onu dikmeye başladım. Ve şu anda Güneş 9,5 aylık tam dikey pozisyonda oturabiliyor. Tek elimle kapatıp tek elimle açabiliyorum. Bazen güneşte markete gideceğiz ya da çarşıya ineceğiz, bir şey olacak. Güneşi kucağımda tutuyorum ve bebek arabasını kendi aracıma tek elimle kapatıp tek elimle açıp kendi aracıma koyup kendi aracımdan alabiliyorum. Taksi hiç kullanmadım. Takside de aynı şeyi yapabilirim diye düşünüyorum ama taksiye hiç ihtiyacım olmadı. Onda bile yine tek elinizle açıp tek elinizle koyabiliyorsunuz. Çok hafif olduğu için taşıması çok kolay, çok rahat. Hiç zorluk çekmedim. Arkadaşlarım var. Mesela trivel sistem kullanıyorlar. Bagajlarında yer kaplıyor. Gittikleri yere sığmıyor. Tatil mesela yaz sezonu tatile gittiler, çok zor gittiler. Çünkü arabanın bagajında onun puseti zaten büyük, kesinlikle katlanmıyor. Onun puseti ayrı yer kaplıyor. Altındaki araba katlandığı zaman ayrı yer kaplıyor. Bir sürü bir sürü teferruatı var. Bizde hiç öyle bir şey yok. Bildiğiniz incecik şu kadar, şu kadar bir incelikte oluyor katlandığı zaman.
Yani biz çok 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 rahat kullandık. Sanırım bu yaz 2-3 kere de tatile gittik. Arabamızda da hiç yer kaplamadı. Kesinlikle kesinlikle onu tavsiye ederim. Çok büyük bir şey almanıza gerek yok. Kullanışlı ve pratik olmasına çok özen gösterin. Çünkü biz bayanlar illaki alışverişe gidiyoruz, bir yere gidiyoruz. Yani her zaman eşimiz yanımızda olmuyor ya da her zaman bize yardım edecek birileri yanımızda olmuyor. Tek elimizde çocuğumuz varken bile tek elimiz boştayken bu elimizde çok rahatlıkla kullanabileceğimiz ürünler almaya dikkat edin derim. Bebek arabasını da anlattım. 360 derece dönen otokoltuğu. Ben bunu çok severek aldım. Henüz kullanma fırsatımız olmadı. Büyük bir ihtimal biz haftaya tatile gideceğiz. Haftaya tatile giderken onunla gitmeyi düşünüyorum. Çok emin değilim. Belki yine ana kucağıyla götürürüm ama bu sefer onu da denemek istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Onu da çok araştırdım. Deneme yaptık. Arabaya kurduk. Ama nedense çok uzun yola gitmediğimiz için onu şey yapmadık. Biz Çatalca'da oturuyoruz ve burası çok küçük bir yer. Gittiğimiz yerler çok kısıtlı. O yüzden böyle ana kucağıyla idare edebildik. Ama Güneş ana kucağına sığmadığı zaman mutlaka onu kullanacağız. Onu da buraya koyuyorum. O da şu anda Güneş'in odasında duruyor. Belki haftaya tatile giderken ilk denemeyi yaparız. Ama bir kez ilk aldığımızda deneme yaptık. Gerçekten inanılmaz başarılı. 360 derece olması koltuğun alt kısmı sabit oluyor ama koltuğun üst kısmı her yere dönüyor. Bu çok çok güzel bir şey. Mesela bu taraftan güneş geliyorsa eğer, güneş, dışarıdaki güneş benim bebeğim güneşe etki etmemesi için hemen onun böyle arkasını çeviriyorum. Güneş koltuğun arkasına vuruyor. Hiçbir şekilde güneşin yüzüne gelmiyor. Ya da mama vereceksem ya da karnını doyuracaksam hemen hop ben yanında oturuyorsam bile şöyle yedirmektense güneşi kendime doğru çeviriyorum. Bu şekilde mamasını verebiliyorum. Ya da birlikte o şekilde oynayabiliyoruz. O yüzden otokoltuğu alacaksınız. 360 derece dönmesine çok çok dikkat edin. Park beşik. Bu park beşik de hayatımı kurtardı. Yine onu da buraya koyacağım. Ebebek'ten aldık. İnanılmaz keyifli. Çok pratik, çok rahat, kurulumu rahat, kendisi hafif. Tekerleği sayesinde zaten çanta halinde. Çantasından böyle tuttuğunuzda valiz gibi taşıyabiliyorsunuz. İsterseniz de kulpları var. O şekilde de taşıyabiliyorsunuz. Her gittiğiniz yere götürebiliyorsunuz. Misafirliğe gidiyoruz mesela. Yatıya gittiğimiz misafirliğe götürüyoruz. Yazlığa gittik götürdük. Nereye gittik başka?
Arkadaşımızın yazlığına gittik götürdük. Yani sürekli götürüyoruz. Bir misafir geliyor. Geçen gün mesela bize yatıya arkadaşlarımız geldi biliyorsunuz. Ve arkadaşımın bebeği onun içinde yattı. Bu da çok iyi bir avantaj. Bazen içerilerde işim varsa yapmam gereken, acil işlerim varsa, genelde güneşi yalnız bırakmıyorum ama acil yapmam gereken işler varsa güneşi hemen onun içine koyuyorum. Oyuncaklarını da onun içine koyuyorum. Güneş onun içinde oynuyor çünkü güneş artık tay tay durmaya başladı. Hızlı emeklemeye başladı. Artık ayaklarının üzerinde de durmaya başladı ve tehlikeli bir hale gelmeye başladı. O yüzden güneşi ben yoksam yalnız kesinlikle bırakmıyorum. Hemen onun içine koyuyorum. Mama sandalyesi. Mama sandalyesi de gerçekten çok önemli, çok dikkat etmeniz gereken bir durum. Konforlu olsun, rahat olsun, A olsun, B olsun diye aldığınız mama sandalyeleri genelde çok büyük oluyor. Yok efendim öne yatıyormuş, arkaya yatıyormuş. Bebek onun üzerinde fazla durmuyor. Buna çok dikkat edin. Yemekten yemeğe duruyor. Ondan sonra mümkün değil durmuyor. Kendini oradan çıkartmaya çalışıyor. Yani aman işte otursun çocuğumun konforu, yok süngerli olsun, yok bilmem nesi olsun, yok ön tablası büyük olsun. Hiç bunlara bakmayın. İnanın yemeği yer yemez kendini oradan atmaya çalışıyor. O yüzden en konforlu, en pratik, hatta yanımda diyeceğim ama göstermeyeceğim şu anda çünkü güneş uyuyor. Takır tukur yapmak istemiyorum. Şuraya zaten resmini koyacağım. Onlar çıkıyor. Böyle parça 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 çıkıyor. İncecik oluyor. Biz onu da her gittiğimiz yere götürüyoruz. Misafirliğe de götürüyoruz, yazlığa da götürdük, tatile de götürdük, her yere götürdük. Denize gidiyoruz, kumsala bile <laughs> götürüyorum yani. Gerçekten çok pratik ve plastik olduğu için silmek zorunda bile kalmıyorum. Baktım ki çok mu yemek oldu, çok mu bir şey oldu. Hemen hop duşun altına sokuyorum. Şöyle fıskiyeyle bir tutuyorum. Mis gibi de oluyor. Öbürünün o büyük mama sandalyeleri naylon olduğu için bebeği çok terletebiliyor. Onu silmek zorunda kalıyorsunuz. Onların çıkabildiğini düşünmüyorum. Silmek zorunda kalıyorsunuz. Çok terletiyor. Yani naylon olduğu için çok terletiyor. Bunlar plastik ama sünger kılıfları olduğu için, sünger pamuk kılıfları olduğu için bebeği de terletmiyor. O yüzden kullanışlı ama az yer kaplayacak, kullanışlı ama pratik olacak ürünleri tercih edebilirsiniz. Anlatmak istediklerim bu kadardı. İnşallah faydalı olmuşumdur. Aslında çok çok şey var anlatacağım. Kıyafetler var, ne bileyim işte gıdalar var falan filan ama onları diğer videolara saklayacağım. Bu video bu şekilde olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuşumdur. İnşallah faydalı bilgiler vermişimdir size. Kendinize çok iyi bakın.
Hamileyseniz eğer bu ayların tadını doya doya çıkartın. O kadar güzel bir duygu ki eğer yeni anneyseniz de bu anların tadını güzel güzel çıkartın. Çok çabuk büyüyorlar. O kadar özleyeceksiniz ki ileride bunları. Yani size şuraya koyduğum resimleri ararken güneşin ilk doğduğu günlerin resimlerini buldum. İnanın böyle içim gitti. Yani çok uzun yıllar geçmedi. Hatta yıl bile geçmedi. 9 ay geçti sadece ama insan o kadar buruk oluyor ki, o kadar özlüyor ki. Yani gözünüzün önünde büyümüş, bazen fark edememişsiniz bile ki 24 saat geçirmeme rağmen kızımla ne çabuk büyüdü diyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.